Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanıtımdaki paramız bin dokuz yüz doksan dokuz şarapçılık hatıra elli bin lira. Üstte görmüş olduğunuz şahıs arkadaşlar bereket tanrısıdır. Bereket tanrısı deyince aklınıza diğer, diğer vatandaş gelmesin. Bu da bir bereket tanrısıdır. Bu şekilde tanıtım kartıyla birlikte paramız alüminyumdur arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk yazılı tarım anıtı İvriz Kaya Anıtı, Ereğli, Konya, Milattan önce yedi yüz kırk iki yedi yüz yirmi yedi yıllar arasında yapılmış. Gördüğünüz üzere elli bin T L. Burada da paranın tanıtımı var. Baskı adedi, yapıldığı maden gibi bilgiler mevcut arkadaşlar. Çok kıymetli olmamakla beraber koleksiyon değeri yine de olan bir hatıra paramızdır. Videoları beğenip kanalı takip ederseniz memnun olurum.